Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizlerle bugün çok güzel, her şeye uyabilecek bir model yapacağız. Modelim şöyle, çok tatlı kabartmaları olan, böyle minik minik e, ajurları olan güzel bir model. İsterseniz tersini de kullanabilirsiniz bu modelin. Tersini de çok beğendim. Ben e, bu modeli biraz başka bir modelden uyarladım. Ve e, henüz böyle bir model görmedim bir yerde. Belki başkası da yapmıştır, bilemiyorum. Ama bu modeli ben kendi kafamdan değiştirip bu şekli verdim. Dediğim gibi iki tarafını da kullanabileceğim şekilde ördüm. Şöyle göstereyim. Şimdi ben modelimi şöyle orta kalınlıkta güzel krem rengi bir iple yaptım. Şişlerimi üç buçuk numara olarak kullandım. Ee, ilmek kat sayım üç ve üçün katları artı iki tane de kenar ilmeği. Şöyle şişime ben birkaç tane ilmek yapacağım modelime anlatabileceğim kadar. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenize paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar bizler için çok güzel destekler. Şimdi hemen ben e, modeli anlatmak için hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi anlatabileceğim kadar şişime ilmek yaptım. Şöyle iki sırada haroşa ördüm. Lastik niyetine kabul ediyorum. Şimdi e, bu modelin birinci sıra ön yüzü. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi önümde üç tane ilmek var. bir, iki, üç. Bu üç ilmeğe birlikte batıp bir ilmek çekiyorum ve bırakmıyorum. Bir ilmek arttırdım. Aynı üç ilmeğe tekrar batıp bir ilmek daha aldım. Kenar ilmeğin haricinde yine üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Tekrar önümde üç tane ilmek var. Üçüne birlikte battım. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek arttırdım. Aynı üç ilmeğe batıp bir düz ilmek daha çıkardım. Yine üç ilmekten üç ilmek elde ettim. Tekrar üç ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek alıyorum. Bir arttırıyorum. Aynı üç ilmeğe batıp bir düz ilmek daha çıkarıyorum. üç ilmeğe birlikte batıyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek şişimin başına alıyorum. Yani arttırıyorum. üç ilmeğe tekrar batıp bir düz ilmek daha çıkarıyorum. Tekrar üç tane ilmeğe birlikte batıyorum.
Bir ilmek çıkarıyorum, bir artırıyorum. Aynı üç ilmeğe batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Son üç ilmeğime geldim. üç ilmekten bir ilmek aldım, bir arttırdım. Aynı üç ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bu üçlü ilmeği teker teker ters olarak üç tane ördüm. Diğer üçlü ilmeği ipi karşı tarafa alıp üç tane düz olarak örüyorum. İpi kendinden tarafa aldım. Bu üçlü ilmeği teker teker ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Bu üçlü ilmeği teker teker düz örüyorum. Yani üç ilmek düz, üç ilmek ters olarak bu üçlü grup ilmeklerimi bu şekilde örüyorum sıra sonuna kadar. Son üç ilmeğimi de şöyle düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Şimdi burada ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Yani ilk ilmeği örmeden aldım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Önümde üç tane ters ilmek var. Bunları ters olarak ayrı ayrı üç tane örüyorum. üç tane düz ilmeğim var. Onları da ayrı ayrı üç tane düz olarak örüyorum. üç tane ters ilmeğimi ters örüyorum. üç tane düz ilmeğimi düz örüyorum. üç ters örüyorum. üç düz örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli üçüncü sıra ön yüzde tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Önümde üç tane ters ilmek var. Onları ters olarak örüyorum. üç tane düz ilmek var. üç tane düz örüyorum. üç tane ters ilmeğimi ters örüyorum. üç tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar ters olan üçlü ilmeklerimi ters, düz olan üçlü ilmeklerimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin dördüncü sıra arka yüzünü tamamladım. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra önümde yine üç ters üç düz olarak ilmeklerim var. Onları aynı şekilde üç ters, üç tane düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum.
üç tane ters, üç tane düz, üç tane ters, üç tane düz. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimi beşinci sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. altıncı sıra arka yüzdeyim ve son sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Dediğim gibi yine üç ters, üç düz ilmeklerim var. Aynı şekilde onları ters olanları ters, düz olanları düz olarak altıncı sırada örüyorum. Modelim burada son buldu arkadaşlar. Modeli bu arka yüzle yani altıncı sırada bitirmiş oldum, bir kez kurmuş oldum. Modeli ikinci kez yine kuracağım. Şöyle hemen göstereceğim size önden. Bu arka yüzü arkadaşlar. Şöyle. Bu da ön yüzü. Şimdi burada ilk sırada ne yaptıysak aynı şekilde devam edeceğiz. Modelimiz böyle şekil alacak. Yani bunun hem bitişi hem de ikinci modelin başlangıcı olmuş olacak. İlk ilmeği örmeden aldım. üç tane ilmeğe birlikte batıyorum. İlk sırada yaptığım gibi bir düz ilmek aldım. İlmekleri bırakmıyorum. Bir arttırdım. Aynı üç ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. Tekrar üçlü ilmeğime geldim. Üçüne birlikte battım. Bir düz ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı üçlü ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. Bu şekilde yine üçerli ilmeklerimi oluşturacağım. Sıranın sonuna kadar her üç ilmeğimize bu işlemi bu şekilde uyguluyorum. Ve son üçlü ilmeğimi de şu şekilde birlikte battım. Ve son üçlü ilmeğimi de böyle yaptım ve kenar ilmeğimi düz aldım. Şimdi ikinci modelin birinci sırası, birinci modelin de bitişi olmuş oldu. Arka yüze geldim. Yine burada belli zaten arkadaşlar. Ters olanları yine ters yapacağız. Düz olanları yine düz yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. üç tane ters ilmek örüyorum. Pardon, şu karıştı. Bunu da işte arkadaşlar buralarda dikkat edeceğiz. Böyle ilmek sıralaması karışmayacak. Bazen karıştırabiliyoruz. üç tane düz örüyorum. üç ters yaptım, üç düz yaptım. üç tane ters yapıyorum.
üç tane ters yapıyorum. üç tane düz yapıyorum. üç tane ters yapıyorum. üç tane düz yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ters aldım. İkinci modelin ikinci sırasını bitirmiş oldum. Şimdi burada bir sıra, arkadan iki sıra, önden bir sıra daha üç, bir de arkadan dördüncü sırayı tamamlayıp geleceğim. Evet, altıncı sıraya kadar tamamladım ve iki kere modeli kurmuş oldum. Tekrar yine burada ne yapıyorsak aynı şekilde böyle üçlü ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek alıp bir artırıp aynı üçlü ilmeğe batıp bir tane böyle yaparak devam edeceğiz. Modeli iki kez kurdum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Ee, videom size yavaş ya da hızlı gelirse sağ üst köşeden ayarlardan videoyu hızlandırıp yavaşlatabilirsiniz. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar, bebek örgüleri, yetişkin örgüleri yapabilirsiniz. Şöyle sıra sonuna kadar daha güzel görünsün diye şöyle öreceğim. Evet, modeli iki kez kurduk. Arka yüzde de modelim şöyle görünüyor. Dediğim gibi istiyorsanız arka yüzünü kullanırsınız. Böyle kabartmalı. İstiyorsanız da bu yüzünü kullanabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, berelerde, atkılarda, bebek ve yetişkin örgülerinde, bebek battaniyelerinde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Çok güzel, rahat, şöyle esneyebilen, çok tatlı, ajurlu ve burgulu güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.